dört yüz sekizinci sayfada da üs ayrıştırma alıştırmalarına devam ediyoruz. <clears throat> Burada biraz daha zor alıştırmalar var ama mantık aynı. Şimdi A eşittir sekiz üzeri x, B eşittir dokuz üzeri x denmiş, otuz altı üzeri x istenmiş. otuz altı üzeri x ayırırsak dört çarpı dokuz diye, yani dört üzeri x çarpı dokuz üzeri x olur. dokuz üzeri x zaten hazır. Yani dokuz üzeri x zaten B'ye eşit. Orada bir sıkıntı yok. dört üzeri x'i halletmemiz lazım. Burası zaten B. dört üzeri x ile sekiz üzeri x arasında bağlantı kurmamız lazım ki sekiz üzeri x de dört üzeri x de ikinin kuvvetleri. O zaman şuradaki ben a yerine iki üzeri üç x yazabilirim. İki tarafın küp kökünü alırsam veya bir bölü üçüncü üssünü alırsam ne olacaktır? üçler birbirini götürecek ve iki üzeri x elde etmiş olacağım. iki üzeri x eşittir a üzeri bir bölü üç elde etmiş olacağım. iki üzeri x a üzeri bir bölü üç ise dört üzeri x bunun karesi olacağından, yani a üzeri bir bölü üçün karesi olacağından a üzeri iki bölü üç olur. Yani bunun yerine de ben a üzeri iki bölü üç yazabilirim. Sonuç itibariyle otuz altı x, otuz altı üzeri x a üzeri iki bölü üç çarpı b olur. üçe bakıyoruz. A eşittir on altı üzeri x, B eşittir bir bölü dokuz üzeri x eşit ise yüz kırk dört üzeri x'i A ve B cinsinden ifade etmeye çalışalım. Bu biraz daha karışık gibi görünüyor ama mantık aynı. yüz kırk dört yerine ben on ikinin karesi yazabilirim. on iki de dört çarpı üç olduğu için dördün karesi çarpı üçün karesi yerine dokuz yazabilirim. Çünkü burada hazır dokuz var. O zaman dördün karesi çarpı dokuz yazabiliyorum yüz kırk dördün yerine. Tabi bunlara x koyduğum zaman şuralara da x gelecektir. Şimdi b eşittir bir bölü dokuz üzeri x ise arkadaşlar iki tarafı da ters çevirirsek bir bölü b eşittir dokuz üzeri x olur. Yani dokuz üzeri x'i bulduk. dokuz üzeri x bir bölü b'ye eşit. Şimdi dört üzeri iki x'i, yani dördün kuvvetleri cinsinden de hemen a'yı yazabiliriz kolaylıkla. İki tarafın da kökünü alırsam ben kök a eşittir on altının kökünü aldığımda dört üzeri x olacaktır.
Şimdi bunları bunu da yerine yazdığımda tabii dört üzeri x'in de burada karesi var. Yani kök a dört üzeri x ise dört üzeri iki x dört üzeri x'in karesi olduğundan ne olur? A olur. Sonuç itibariyle yüz kırk dört üzeri x a çarpı bir bölü b yani a bölü b olacaktır. Evet, sağ taraftan da beşi yapmaya çalışalım ama burada işi biraz abartmışız. Yani abartı değil de iyice karışmış işler. Ee, buradan elli dört üzeri bu karışık ifadelerden bakalım elli dört üzeri x'i nasıl elde edeceğiz. Tabii bu kadar karışık bir soru e, Y G S'de falan karşınıza geleceğini pek sanmıyorum. Ama kendimizi geliştirmemiz açısından faydalı olabilir. Şimdi bir bölü a çarpı dört üzeri x'e iki demiş. Tabi buradan benim dört üzeri x'i yalnız bırakmam lazım. dört üzeri x buraya üst tarafa çarpı olarak iki de a'nın yanına bölü olarak getirirsek dört üzeri x eşittir arkadaşlar bir bölü iki a olur. Aynı şeyi şuradan üç üzeri iki x elde etmek için yapalım. Aynen üç üzeri iki x karşıya çarpı olarak üç yanına bölü olarak gelirse üç üzeri iki x eşittir bir bölü üç b olur. Diğer taraftan elli dört üzeri x arkadaşlar yirmi yedi üzeri x çarpı iki üzeri x diye ayırabiliriz. Yani bana iki üzeri x lazım. Bir de yirmi yedi üzeri x lazım. yirmi yedi üzeri x'i ancak şuradan üç üzeri x elde ederek e, yazabilirim. Şimdi burada bir bölü ikinci üssünü alırsak üç üzeri x eşittir. Şu üç b'yi de ben üç üzeri eksi bir çarpı b üzeri eksi bir diye yazarsam bir bölü ikinci üssü aldığımda üç üzeri eksi bir bölü iki çarpı b üzeri eksi bir bölü iki olacaktır. Benzer şekilde bunu da yazarsak bu da iki üzeri eksi bir çarpı a üzeri eksi bir. E, karekökünü aldığımda yani bir bölü ikinci kuvveti aldığımda iki üzeri x eşittir iki üzeri eksi bir bölü iki çarpı a üzeri eksi bir bölü iki olur. Şimdi bunları yerine koyalım. Şurada yerine koyduğumuzda yirmi yedi üzeri x üç üzeri x'in küpü olduğundan üç üzeri eksi üç bölü iki çarpı b üzeri eksi üç bölü iki olur. Çarpı iki üzeri x'i de aynen yazıyoruz. iki üzeri eksi bir bölü iki çarpı a üzeri eksi bir bölü iki elde etmiş olurum.
Tabi arkadaşlar A ve B cinsinden yazdık. Yani x'li üsleri A ve B'ye çevirdik. Ama şıklarda yani böyle bir karışık bir ifade geldiğini varsayarsak böyle de olmayabilir. Yani mesela şunun sorudaki şıkta şöyle de yazılabileceğini unutmayalım. bir bölü kök iki şeklinde de olabilir. Veya işte A'nın bir bölü kök A şeklinde de yazılabileceğini unutmayalım. Evet, son olarak bu sayfadan yediyi yapalım. Sağ sütundan. Önce şunu açalım. elli üzeri iki x yerine ben yirmi beş üzeri iki x çarpı iki üzeri iki x yazabilirim. iki üzeri iki x yerine de bu sol tarafta a dörtte olduğu için dört üzeri x yazabilirim. Şimdi şunu alacak olursam dört üzeri iki x eşittir. İki tarafı da e, ters çeviriyorum. bir bölü a olur. E, dört üzeri x ne olur o zaman? dört üzeri x eşittir. İki tarafın kökünü alırsam bir bölü kök a olur. Bunu hallettik. Burası bir bölü kök a veya a üzeri eksi bir bölü iki. Şıkta nasıl varsa. yirmi beş üzeri iki x zaten burada hazır. Ters çevirdiğimde yirmi beş üzeri iki x bir bölü b olacaktır. Bunu da burada yerine yazarsak. Yani deminki soruya göre bu çok daha basit oldu. Sonuç itibariyle bir bölü b çarpı bir bölü kök a olur veya üslü olarak verilirse b üzeri eksi bir çarpı a üzeri eksi bir bölü iki olur.